on Kasım iki bin yirmi üç Cuma, Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün YouTube kanalımızda Bursa programını yorumlayacağız. İstanbul için yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü son dakika bilgileri ile hazırlanacaktır ve WhatsApp üyelerine gönderilecektir. WhatsApp üyesi olmak isteyenler, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattını ekleyerek gerekli bilgileri isteyebilirler. Bursa programında dokuz koşu var. Tüm koşular hakkında detaylı yorumlarımızı yapacağız. Takip atlarımızı, iyi duruma gelen tüm isimleri ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Detaylı yorumlarımız ile tüm atlar hakkında bilgi sahibi olabileceksiniz. En faydalı bilgileri bulabileceğiniz bu videoyu izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdi koşu yorumlarına geçelim. Birinci koşu. Bu koşuda hafif süratli bir başlangıç izleyeceğiz. altı numaralı Onatkut, son yarışını çıktığı gibi bitirmişti. bin iki yüz metrede ve ağır pistte liderliği kolayca alabildiğini gördük. Fakat bugün daha süratli bir rakibi olacak. bir numaralı Mikser, en iç kulvardan yarışa başlayacak. Startı iyi alan ve genelde liderliği isteyen bir isim. Onatkut daha ısrarcı olup liderliği alabilir. Mikserde ağır kilosundan dolayı nasıl bir taktik uygular bilemiyoruz. Fakat bu grupta önde gidecek olan bu iki ismi de mutlaka kuponlarımızda bulunduralım. altı numaralı Anemon Çiçeği, son yarışında Onatkut'u geçememişti. Uzayan mesafe bu safkanın lehine olacaktır. Ali Yıldız idaresinde bu kiloda mutlaka yazılmalıdır. üç numaralı Rüzgarsoy, hafif ıslak ve nemli pistlerde çok koşuyor. Perşembeden yağan hafif yağmurdan dolayı pist nemli kalabilir. Kuru olmayan her türlü Ç Ü M pistte Rüzgarsoy'u yazalım. iki numaralı Kızım Aysima, dinlenerek katılacağı bu yarışta üst sıraları zorlayabilir. Aprantisi iyi idare ederse biz başarılı olacağını düşünüyoruz. Geniş kuponlara eklemekte fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, beş, bir, altı, üç, iki şeklinde oldu. İkinci koşu. iki numaralı Belinay Hatun, son yarışında liderliği ısrarla alıp hafif süratli bir tempoda yarışı sürdürmüştü. Mesafe kısa olduğu için yakalanmadı ve bitirdi. Bugün de liderliği alabileceği şartları yakalamış durumda. Ekürilerden dokuz numaralı Kalesi ilk metrelerde liderliğe hamle yapabilir. Fakat Kalesi, kendinden daha süratli bir at olduğunda ısrarcı olmuyor.
üç numaralı Gökçesoy'un tam olarak nasıl koşacağını kestiremiyoruz. Normalde süratli bir isim değil fakat, son yarışında liderliği alarak kazandığı İ Ç İ M N, bugün de önde ısrarcı olabilir. Bu durum Belinay Hatun'u etkileyebilir. Yine de Nevzat idaresinde kazanma şansını yüksek görüyoruz. Net favorimizdir. Biz bu koşuyu Belinay Hatun ve diğerleri diye ayırdık. Eğer bu at kazanamamışsa, yarış hafif süratli geçmiş demektir. Bu durumda geriden etkili gelebilecek isimleri de değerlendirmek gerekir. Önceliği bir numaralı Selcan Hatun'a verelim. Kalitesi malum bir isimdir. Zor kazanıyor olsa da, yıl sonu atları kontenjanından yarışını kazanmıştır. Devamı gelirse şaşırmamak gerekir. üç numaralı Gökçesoy, Belinay Hatun'dan liderliği alırsa şanslı olacaktır. Aslında almasa bile yakın takip ederse yine şanslı olacağını düşünüyoruz. dört numaralı Akşam Meltemi, iyi koşup kazanamamaya devam edecek gibi gözüküyor. Bugün yazmamızın sebebi Onur Yıldız'ın biniyor olmasıdır. Ayrıca yıl sonu yaklaştığı için bir ihtimal fotoya kendini atabilir. Son olarak da beş numaralı Buz Pınarı'nı yazalım. Çimde olmaz diye düşünmeyelim. Yarış biraz erken süratlenirse ve bu safkan çok fazla startta kalmazsa, sonlarda çok sert gelecektir. İhmal etmemekte fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, bir, üç, dört, beş şeklinde oldu. Üçüncü koşu. bir numaralı Eser, bilinen stili ile yine liderliği alacaktır. Bu kez şans kaynağı ve Müravi'den başka takipçisi olmayacak. Müravi çok ısrarcı olmayabilir fakat, şans kaynağı çok iyi çıkıyor ve mutlaka önlerde oluyor. Eser için grup çok uygun olsa da, şans kaynağından etkilenme ihtimali yüksektir. Kuponlarda olmalıdır fakat tek olarak güvenmek riskli olur. altı numaralı Yahya Bey Gülü'nün idman durumunu beğeniyoruz. Kaz- Sonraki koşuya geçmeden önce, WhatsApp listemizin yararlandığı ayrıcalıklardan biraz bahsetmek istiyoruz. WhatsApp abonelerimiz, YouTube kanalımızda olan tüm yorumları yazılı olarak her akşam alırlar. YouTube yayınlarını izlemelerine gerek yoktur. Yarış günü gelecek olan son dakika bilgilerini ve altılı şablonlarını yazılı olarak WhatsApp listemize paylaşıyoruz. Ayrıca YouTube günlük bir yarış programı yayımlanıyorken, WhatsApp hattımızda iki yarış programı için tüm koşular yorumlanıyor ve abonelere gönderiliyor. YouTube kanalımızda olmayan Doğu illerine verdiğimiz tahminleri, yorum ve şablon şeklinde yine yarış günü WhatsApp listemize gönderiyoruz. Siz de katılmak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyiniz. WhatsApp hattımızdan bilgi almadan işlem yapmayınız.
Kazanma karakteri bu aralar düşük olsa da, bu grupta iddialı olabileceğini söyleyebiliriz. Güzel görüntüsüne istinaden yazılabilir. dört numaralı Prens Kora'dan çıkış yarışı bekliyoruz. Bugün sürpriz severler değerlendirsinler. iki numaralı Kurt Engin ve üç numaralı Editör, buranın sigorta adayları olurlar. Çok tutmasak da sağlama almak adına yazıyoruz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, bir, altı, dört, iki, üç şeklinde oldu. Dördüncü koşu. Bu koşuda birçok süratli isim var. Aşırı süratli olmasalar da, yoklukta liderliği alabilen isimlerdir. dokuz numaralı Kaşgar'ın Kızı, kendi halinde süratli bir isim. Kulvar avantajı ile öne erken düşebilir. altı numaralı Tangül Hanım, son zamanlarda liderliği alarak yarıştı. Bugün de isteyebilir. üç numaralı Kine'ye, iki numaralı Red Candy, beş numaralı King of Solid gibi isimler de önlere erken geleceklerdir. Dolayısıyla bu mesafede süratli bir tempo oluşacaktır. Bu koşuda özellikle dikkat etmenizi önereceğimiz isim, iki numaralı Red Candy'dir. Bu aralar bir çıkış yarışı yapacağını düşünüyoruz. Özellikle kısa mesafede ve yedide dört yaptığı Mahmut Turan idaresinde mutlaka yazmalıyız. Bizim net favorimizdir. Yanına sadece bir rakip önereceğiz. Bu isimde kaliteli kumaş olan yedi numaralı İsen Buga olacaktır. Gücünün sınırları henüz netleşmeyen bu safkan, çok daha iyi gruplara da gidebilir. Handikap yarışta bu rakipler yanında, buranın olmazsa olmazıdır diyebiliriz. Bugün için iki ve yedi sıralaması ile bu koşuyu geçeceğiz. Yarış günü son dakika duyumları gelirse ekleme yapabiliriz. Beşinci koşu. Bu koşuda ilk şansı çok sürpriz bir isme vereceğiz. sekiz numaralı Nazlıhan, hayatının ilk startında zorda olsa liderliği almış ve fotoya kadar güzel bir mücadele sergilemişti. Sonraki yarışlarında iyi çıkamadığı için önü kapandı ve liderliği alamadı. Bugün en iç kulvardan yarışa başlayacak. İyi çıkış yapıp liderliği alırsa, süratli at yokluğunda çıktığı gibi bitirebilir. Dikkat edelim ve ilk sıradan yazalım. Rakip olarak birçok isim önereceğiz. Takip atlarımız var. beş numaralı Yele Dido, dört numaralı Kedi Özcan, on numaralı Şans Balonu, altı numaralı High Volume, üç numaralı Hegel, on bir numaralı Taafite, on iki numaralı True North ve bir numaralı Kandıra Bey'i, sırası ile kuponlara eklenebilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, sekiz, beş, dört, on, altı, üç, on bir, on iki, bir şeklinde oldu.
Altıncı koşu. Günün seyir zevki yüksek yarışlarından biri de burasıdır. Çok süratli bir tempo beklediğimizi belirtelim. dokuz numaralı Mirbey, beş numaralı Mavi Kılıç ve üç numaralı Dalavera mutlaka liderliği isteyen isimlerdir. Bunlara bir numaralı Çiğki Son'da katılacaktır. Dolayısıyla yarış baştan itibaren süratli geçecektir. Bugün süratli geçecek olan tempoda, çok süratli olan bir atı banko yazacağız. Evet, stili rakipleri var fakat, Mavi Kılıç iyi çıkış yaptığı zaman kimseden etkilenmeden liderliği alır ve rakip tanımaz. Ara sonrası katıldığı iki yarışı da kazanan Mavi Kılıç, sadece liderliği alamadığı yarışlarda başarısız oluyor. Biz artık start probleminin olmadığını gördük. Yine kısa bir dinlenme sonrası bu yarışa hedefli katılacak. Sürekli binicisi Mehmet Kaya idaresinde bir birincilik daha alacağını düşünüyoruz. beş numaralı Mavi Kılıç, bu seyir zevki yüksek koşuda bizim bankomuz olacaktır. yedinci koşu. bir numaralı Bahubali, grubun en güçlü atıdır fakat, bugün çok süratli rakipleri var. üç numaralı Downrunner ve yedi numaralı Makul, liderliği alarak yarışan isimlerdir. Özellikle Makul iç kulvar avantajı ile iyi çıkıp liderliği erkenden alabilir. Bahubali bastırarak liderliği ondan alırsa, yarışı aşırı süratli bir tempoya sokabilir. Biz bu üç tane ön grup atını ayrımsız yazmayı öneriyoruz. Geriden etkili gelebilecek bir isim olan sekiz numaralı Şen Ümit ise, son işlerindeki canlı görüntüsüne istinaden yazılabilir. Muhtemelen burayı da dört isimle geçebiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, bir, üç, yedi, sekiz şeklinde oldu. sekizinci koşu. bir numaralı Eridanus, son yarışında trafik sorunu yaşamasaydı mutlaka kazanırdı. Binicisi bu kez aynı hataya düşmez ve sprint kulvarını daha önce ayarlarsa, kazanmasını bekliyoruz. Ayrıca çok iyi bir ekürisi de var. İyi koşup ikinci kalmaya devam edecekmiş gibi gözükse de, bugün ekürisini zorlayabilir. Ekürileri çok ön planda tutuyoruz fakat, iki ismi daha yazmadan geçemeyeceğiz. Çok iyi hazırlanan ve son işinde mükemmel gözüken dört numaralı Silion, bu yarış dahil takibe alınmalıdır. Ara sonrası yeterli hazırlıkları var. Çim pisti de iyi koşabilir. Mutlaka kuponlarınızda olsun. on bir numaralı Nira'nın kızı da gücü nispetinde etkili koşabilen bir isim. Son haftalara nazaran değişim gözlemledik. İlk kez takısız olarak yarışacak. Bu iyi ya da kötü sonuçlar verebilir. Fakat biz iyi koşacağını düşündüğümüz için mutlaka kuponlarda bulunduralım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, bir, dört, on bir şeklinde oldu.
Dokuzuncu koşu. Bu koşuda birden fazla süratli isim var. Son yarışlarında farklı stilde koşup liderliği almak isteyen isimler var. Bugün isteyerek farklı stilde koşacak isimler de olacak. Yani koşunun gidişatı oldukça karışık olacak. Biz bu koşuda riske girmeyeceğiz. Yerimiz varken ekürilerden birer at çıkartıp kalan tüm isimleri yazalım. Siz de bütçelerinizi bu koşuya göre ayarlayın. Yani kuponları son ayaktan doldurmaya başlamanızı tavsiye ederiz. Biz buraya hepsi işaretleyelim ve günü sonlandıralım. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. WhatsApp hattımıza katılmak isteyenler, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyip üyelik hakkında bilgi alabilirler.